Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yine bomba gibi karşınızdayız bu hafta. Evet, Scary Teacher'dan devam ediyoruz. Devamını Barış getirsin. Evet, sendeyiz Barış.
Evet arkadaşlar, şimdi bu bölümde örümcek bölümünü oynayacağız. İşte ne yapacağımızı sizlerle birlikte göreceğiz oynarken. Bu kadar söyleyeceğim. Ve yeni bir videoda gene buradayım.
Tekrardan hoş geldin diyorum yeğenim Barış'a. Evet arkadaşlar, Barış'ın da dediği gibi geçen bölümde hatırlarsanız pasta bölümünü oynamıştık. Bu defa da örümcek bölümünü sizler için oynayacağız. Bakalım ne gibi zorluklarla karşılaşacağız. Örümcek zorlu bir bölüm mü yoksa diğerleri gibi yani kolay bir şekilde çözebileceğimiz bir bölüm mü? Sizlerle birlikte biz de ilk defa göreceğiz ve ilk defa oynayacağız. O yüzden direkt oyunumuza geçip şu örümcek bölümünde, lanet olası örümcek bölümünde geçmek istiyorum. Evet, hocamıza buradan saygılarımızı, sevgilerimizi ileterek oyunumuza geçelim diyorum.
Bu arada arkadaşlar ben az çok biliyorum yani oyunu. Hatırladığım kadarıyla dayıma yardımcı olacağım.
Evet. Bu konuda Barış'a da buradan teşekkürlerimi sunuyorum. Teşekkürler Barış'ım. Bana gerçekten de yardımcı oluyor kendisi. Benim eksikliklerimi tamamlıyor kendisi. Buradan tekrardan teşekkür ederek oyunumuza geçelim diyorum. Hadi. Evet arkadaşlar, yine bomba gibi karşınızdayız. Bu hafta da örümcek bölümünü oynayacağız sizler için. Bakalım ne gibi zorluklarla karşılaşacağız. Hep birlikte izleyip görelim. Şu anda gerçekten de merak ediyorum. Diğerleri gibi çok fazla uğraşacak mıyız, uğraşmayacak mıyız? Gerçekten de içeriğini merak ediyorum. Evet, oyunumuza başlayalım. Evet, şu anda oyunumuza geçiyoruz. Ve play diyerek oyunumuza başlayalım. Evet, hocamız şu anda televizyon odasına girdi.
<laughs> This will always be my favorite show.
Nedense hep aynı programı izliyor kendisi.
Aman tanrım dedi.
Evet, oyunumuza
This will always be my favorite show.
başladık.
Kapı kilitli mi gene? Aa hayret, kilitli değil bu sefer.
Kapı bu defa açık bırakmış hocamız fakat
Genellikle kilitliyor.
şöyle arkadaşlar şöyle salaktan saklana saklana gidelim. Sen git hoca. Hadi keyfine bak hoca. Hadi bakalım.
Keşke şey olsaymış böyle.
What should I wear to the masquerade party?
Dans edebilseymişiz böyle. Aa gördü.
Yok artık sen yine.
Dur bakayım. Aa örümcek burada.
Aa, örümcek burada. La burada da ben geçemiyorum.
Örümceği alabiliyor muyuz? Alma sakın ha eline.
Nerede bu oğlum?
Bilmiyorum ki. Ha, dışarı çıktı.
Oh.
Seni dışarı sanıyor.
Ha, tamam, onun sayesinde örümcek hangi odada olduğunu öğrendik.
Evet. Örümceğe gidelim alalım o zaman o aşağıdayken. Dur enerji içeceğimizi içelim.
Aga buna ihtiyacımız var. Nerede enerji görürsem alırım. Ve yıldızları gördüğünüz gibi de sakın bırakmayın. Örümcek buradaydı galiba.
Alma alma sakın elini, alma alma alma.
Niye oğlum, alalım lan.
Hayır elleme, eldiven olmadan az çok hatırlıyorum, eldiven olmadan alırsan yanarsın bak, beni dinle.
Bu ne?
Bilmiyorum.
Bunu alıp belki böyle yapıyoruzdur.
Bilmiyorum ama bence yapma öyle ya. Ya bak.
Hadi be. O yapıştırıcı ne işe yarıyor o zaman?
Ne?
Başaramadık abi.
Şu anda tekrar olarak yandığım için Barış devam edecek. Kendisi az çok oyunu hatırlıyor.
This will always be my favorite show.
Evet.
Bakalım hatırladığı kadarıyla
This will always be my favorite show.
bu bölümü geçmeyi başarabilecek mi? Yoksa geçemeyip ben mi devam edeceğim? Hep birlikte göreceğiz.
Aha burada bizim arkadaş. Bak.
Barış ne yapıyorsun? Geri dönüp oradan dönmek çok mu zor?
Uğraşmak isteme. Aa, kapan sanmıyorum.
Kapan var.
<laughs> Çalışmıyormuş Allah'tan.
Hadi geliyor geliyor.
I will make sure you'll never bother me again.
Geliyor Barış. Aman önünde lan. Lan çıksana.
Dur.
Arkadaşlar yok böyle bir şans. Evet, gördüğünüz üzere inanılmaz bir şans gerçekleşti şu anda. İsteseniz olmaz yani.
O beni nereden gördü ya?
Şaka gibi. Evet, bakalım Barış bu bölümü sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilecek mi?
Tam da buraya geliyor.
Çok merak ediyorum.
Ben bilgisayardan az çok zor oynuyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Bu arada Barış oyununu oynarken ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Lütfen şuradan çıkan abone ol yazısına tıklayalım. Emeğe saygıdan ötürü abone olursanız beni gerçekten de mutlu etmiş olursunuz.
50.
Kanalımıza abone olup videolarımızı da güzel bir şekilde like'larsanız 10 numara 5 yıldız olur arkadaşlar.
Evet, oyunumuza devam edelim. Barış oynarken ben de sizler için yorum yapmaya devam edeyim. Evet, şu anda Barış
İnşallah önümde şu anda.
bakalım bu zorlu mücadelenin ardından
Burada spor odası var biliyorum. Gelme.
gerçekten de bu oyunu sorunsuz bir şekilde, bu bölümü sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilecek mi? Merakla sizler gibi ben de ilk defa bu bölümü görüyorum. Ve sizler gibi ilk defa bu anı yaşıyorum.
Hah, eldivenleri bulduk.
Evet, Barış eldivenleri buldu. Bakalım hocamıza yakalanmadan aklındaki planı uygulayıp bu bölümü bitirmeyi başarabilecek mi?
Tam karşımdaydı, Allah'tan görmedi beni. Ben bitirebilir miyim? Oda nerede?
Hocamızın spor salonu maşallah evde yok yok. Buraya geliyor sanki, üst katta, bilgin olsun.
Bilmiyorum.
O yapıştırıcı ne işe yarıyor? Evet, Barış şu anda tarantulayı, örümceğimizi eline almayı başardı.
Bak orada, bak bak.
Aynen.
O yukarıdayken hemen biz. O nerede oturuyordu ya?
Burada oturuyordu ama bak.
Bu kitap değil de bu kitaptı. Bu. Bu muydu? Sence hangisi, o mu bu mu?
Bilmiyorum.
Ben az çok hatırladığıma göre buydu bence.
Oh
Ha, buymuş.
Aa buymuş.
boy, I.
Evet. Geliyor yalnız. Çıkman lazım. Çık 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 çık, kaç. Hadi be, son anda. Son anda arkadaşlar, son anda kıl payı. Kıl payı yırttık be ya. Hadi bakalım.
Ödüm koptu.
Hocamız şu anda
Evet buymuş.
What on earth is that on my face?
kitabı eline alarak.
Oh, get it
Heh, ne
İşte
off me!
oldu?
böyle.
Get it off now!
Hadi bakayım ne oldu? Evet arkadaşlar, bu bölümü de sorunsuz bir şekilde halletmiş oluyoruz.
Ve hallettik.
Evet, gördüğünüz üzere örümcek bölümü de bu şekilde tamamlamış olduk. Sizler için umarım siz de oynadığınızda size yardımcı olabilmişizdir. Evet, Barış'ın sayesinde bu bölümü de sorunsuz bir şekilde, kolay bir şekilde gerçekleştirdik.
Ve hallettik.
Evet, sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyerek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye.